Bu oyun üzerinden konuşmadan önce kulüp doktorumuza sözü vereceğim. Sebebi şu, bugüne kadar bizlerle beraber olan değerli oyuncularımız vardı. Sakatlıklarından dolayı bugün maalesef aramızda değillerdi ama sosyal medyada şöyle bir haber duyduk. Dolayısıyla onların hak ve hukuklarını korumak adına, onların hakkını vermek adına böyle bir açıklama yapmak durumundayız. Bugün Yusuf Sarı, Ali Yavuz, Manev, Nabil gibi oyuncularımız aramızda değildi. Sebebi şuydu, çünkü gerçekten sağlık anlamında bugün mücadelede oynama şansları yoktu. Dolayısıyla bu açıklamayı da değerli kulüp doktorumuz açıklarsa biz de oyuncularımızı bu anlamda bu töhmet altında kalmasını gerçekten istemeyiz. Buyur hocam, böyle gel. Şöyle yanaşırsan.
Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle takımımızı galibiyetten dolayı tebrik ediyorum. Kalecimiz Vedat'tan başlamak istiyorum. Arka alt adelesinde Vedat'ın kas gerilmesi ve spazm bulguları vardı. Zaten son birkaç maçta da saha içerisinde kendisini belli ediyordu bu bulguları. Dolayısıyla bu hafta kadroda yer alamadı. Oyuncumuz Jovan Manev sol arka üst adelesinde ikinci derecede gerilme bulguları vardı. Ortalama geri dönüş süresini biz 3 hafta olarak belirledik. Bir aksilik olmazsa Başakşehir maçında eğer hocamız da uygun görürse takımla birlikte yerine almasını bekliyoruz. Orta sahada biliyorsunuz Maestro Beşiktaş maçı devre arasında kardeşini kaybetti. Takımımızı yalnız bırakmadı. Tabii ki yani biz hekimler olarak oyuncuların sadece fiziksel sağlığını değil, hani psikolojik, mental olarak da sağlığını gözetmek durumundayız. Ailesinin yanına gidebilmesi için 4 uçak değiştirdi, 4 aktarma yaptı. Neredeyse bir günden fazla yolculukla geçti. Dolayısıyla hani bu maç aramızda olamadı. Yusuf Sarı'nın sağ arka adelesinde gerilme ve spazm bulguları vardı. Önceden de benzer bulgularla aynı bölgede bir sakatlığı vardı. Gerilmesi oldu. Dolayısıyla bu maçta kadroya alamadık. Nabil Alio'nun antrenmanda bir kayan topa müdahale sonrasında ayak bileği çevresinde ödeme oldu. O nedenle kadroya alamadık. Breyton'ın yakın zamanda zaten birkaç hafta önce geçirilmiş bir kalça sakatlığı vardı. Maalesef sakatlığı aynı yerden nüksetti ve kalça abdüktör bölgesindeki kaslarında ikinci derecede gerilme ve kanama bulguları oldu. O yüzden kadroya alamadık. İyileşme süresi olarak da yine 3-4 hafta kadar takımdan uzak kalmasını beklemekteyiz.
Salih'in biliyorsunuz hani sadece bu hafta değil 3-4 haftadır takımla birlikte antrenmanlara çıkamıyor. Çünkü onun da sağ arka üst adalesinde ikinci derecede kanama bulguları vardı. Onda bir aksilik olmazsa Başakşehir maçına yetiştirmeyi planlıyoruz. Ali Yavuz'un dün ve bugün belinde kalça bölgesinde spazmı vardı. Dün antrenmana katılmak istedi, denedi. Elinden gelen bütün özveriyi gösterdi ancak maalesef antrenmanı tamamlayamadı. Hatta bugün de kendisine görüntüleme yaptık. Sponsor hastanemizde görüntülemesi sonuçlandı. Yani bu sakatlıkların hepsi kayıtlıdır. Görüntülemeyle, klinik bulgularla kayıt altındadır. Sponsor hastanemizde tetkik yapılmaktadır. Takımımızın sağlık durumu bu şekildedir. Bir diğer not daha, Deniz kardeşimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir bilinç bulanıklığı olması nedeniyle, tansiyonda da hafif düşüklük olması nedeniyle biz hastaneye sevk ettik ambulansa. Tetkikleri yapıldı. Güzel haberler bekliyoruz. Timur Ekiz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Yani.
Evet, bunu açıklamamızın sebebi şuydu. İşte Beşiktaş maçının galibiyetinin primi işte verilmediğinden dolayı oyuncularımız işte bahane olarak sakatlıklarını öne dile getirerek maça çıkmama gibi sosyal medyada böyle asılsız haberlerden dolayı kulüp doktorumuzun böyle bir açıklama yapması gereğinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu yaptık. Çok teşekkür ediyorum. Maça gelecek olursak gerçekten takımımız özellikle 3-4 haftadır ciddi bir çıkış içerisinde. Oyuncular sistem içerisinde değerli olduğuna inanıyoruz. Kimin oynadığı çok önemli değil. Tabii ki bu sayılan oyuncularımız bu ligde çok değerli ve çok özel oyuncular. Ama sistem içerisinde oyunculara istediğini oyunu oynatmak adına onlara doğru aktardığında kimin oynadığı bazen hiç fark etmiyor. Bugün de bu maç bir örnek oldu. Dolayısıyla içeride istediğimiz oyunu, oyun planını, kurguları, <clears throat> pardon, özellikle <clears throat> savunma ve hücum opsiyonlarını sahada uygulayan oyuncularımızın doğru şekilde bunları içeride gördüğümüzde gerçekten hoca olarak mutlu oluyoruz. Dolayısıyla hak edilmiş bir galibiyet, oyuncularımı yürekten tebrik ediyorum.
Sorusu olan?
İyi akşamlar.